Bugün bu mektubu gördüm, tamam mı? Ve tüylerim diken diken oldu. Ne güzel bir çocuk yetiştirmişsiniz. Allah razı olsun. Böyle vatanını, milletini, halkını seven, bu kadar böyle vatansever ve şu depremde yüreği buradaki insanlarla beraber çarpan bir evladınız olduğu için çok şanslısınız ve ne kadar gurur duysanız az.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Ben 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 mektup şu an karşımda.
Yani
Muhammed yeğenimin, kardeşimin gönderdiği paralar da burada elimde.
evet gördüm valim.
Ee, vallahi şunu söyleyeyim. Yani sabah bu mektubu okudum. Tüylerim diken diken oldu. Çok gururlandım, onu söyleyeyim. Canım kardeşim, nasılsın, iyi misin Muhammedciğim?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Gözlerinden öperim, sağ olasın. Sen ne kadar iyi yürekli, büyük, büyük yürekli, merhametli bir insansın.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok gurur duydum, onu söyleyeyim bak.